Kayıttayız efendim. Ekran başına herkes hoş geldi. Gündem ötesi bir deneme videosu çekmiştik ve sizden gelen yorumlar o kadar güzeldi ki o zaman dedik biz de bilelim, bildirelim ve farkında devam edelim. Bakalım gündem ve ötesinde neler olmuş. Semra Güzel Tümer'le Gündem Ötesi başlıyor. Ah ah hocam başlıyor dedim, gülümsedim fakat okurken o kadar gülümsemeyeceğim bu arada değerli izleyenler ve hocam. Bu bölümde hocamdan çok destek alacağım çünkü bu haberleri tek başıma taşımam çok zor. Sizlerden de yorum bekliyorum. İlk ağır haberime geçiyorum. Küresel Sumud Filosu. Bu haberleri biz derledik, toparladık, tüm mecralardan aldık. Şöyle bir değinelim, sonrasında gidişata bakacağız efendim. kırk dörtten fazla ülkeden aktivistler Gazze'ye insani yardım ulaştırmak amacıyla Akdeniz'den toplu deniz seferlerine çıktı. Filo uluslararası alanda geniş ilgi gördü. Yolculuk sırasında dronlara yönelik gözlemler, saldırılar, ses bombaları, kimyasal olduğu iddia edilen tacizler bildirildi. Bazı teknelerde hasar oluştu, İletişim kopuklukları yaşandı. Türkiye Kızılay Filosu'nda gıda ve ilaç desteği sağlandı. Türkiye'den de aktivistler katıldı ve bizim aktivistlerimiz de inanılmaz zorluklar yaşadığını belirtti fakat rotasını bozmadı. Yardım ulaştırma niyetiyle yolculuğa devam etti. Gönülden tebrik ediyoruz. Birçok insanın yapamadığını yaptılar. Yani şöyle bir şey, kırk dört ülkenin vicdan sahipleri eninde sonunda bir araya geldi ve seslerini çıkarttı. Bu bir ümit aslında, değil mi hocam? Umut vaat ediyor bizler için de. Biraz da şey diyoruz, insanlık ölmedi. Çünkü Gazze'de yaşananlar sadece toprak parçası diyorlar ya hani. İşte o zaman versinler topraklarını, daha güzel imkanlarda yaşayacaklar ileride. Öyle bir şey değil. Düşünün ki sizin kendinize hakim olduğunuz, biz şu anda burada çekim yapıyoruz. Burası bize ait değil mi canlarım? Dışarıdan biri geliyor ve diyor ki hadi bakalım buradan çıkın. Sadece onunla kalmıyor, bizlere zarar veriyor. Burası bizim diye iddia ediyor. Yani bizi yerimizden, yurdumuzdan etmeye çalışıyor. Ediyor demek istemiyorum çünkü o bir çalışma. Evet, yitirilen çok insan, çocuk, anne, baba, insan vahşeti var. Ama yine de savaşıyorlar, direniyorlar ve topraklarını, imani güçlerini ve insanlıklarını hala korumaya devam ediyorlar. Biz ne yapıyoruz? Birazcık sosyal medyada paylaşım yapıyoruz. Dua ediyoruz. Vakit namazlarımızda ya da dilimizde artık hangi şekilde gerçekleştiriyorsak dikkat ediyoruz. Almamamız gereken ürünlere bakıyoruz. Yani bunlar da insani görevler. Ne yapabiliyorsak onu yapıyoruz. Ama asıl yapmamız gereken işte burada gurur duyulan, aktivist demek istemiyorum, sivil toplum hareketinin yapmış olduğu bu kalplere, gönüle umut vaat eden ses çıkartma hareketi. Biz zulmün farkındayız. Biz buna göz yummuyoruz. Biz sizinleyiz ve size yardıma geliyoruz.
Denen hareketi yapıyorlar. Çok şükür. Ben çok sevindim. Ne olur siz de ah ben ne yapabilirim ki demeyin. Paylaşın. Gerekirse o ürünleri almayın. Alanı uyarın ve dua edin. Diğer haberimize geçmek istiyorum. Gündem biraz karışık ama sadece gündem değil. Biz bu programda gündemin ötesine de bakacağız. Duygularımızı da konuşacağız. Aslında öyle haberlerde izledik, sonra da geçtik. Sadece gündem ötesi ismimizde kalmayacak, yaşantımızda da icra edeceğiz. Çünkü gündemin ötesinde yaşananlara da şöyle bir kalp gözüyle bakış atacağız, yorumumuzla süsleyeceğiz efendim. Şimdi izledik, üzüldük, paylaştık, kahrettik. Ülkemizde maalesef hiç yakıştıramıyorum. Önce Müslümanlara sonra Türklere. Çünkü bizler özel insanlarız diye düşünüyorum ben. Çocuklarımıza aslında çok değer veren bir toplumuz. Ama nedense günümüzde sabah kuşaklarında, ekranlarda o kadar çok duyuyoruz ki dilim varmıyor ama söylemek zorundayım. İstismar edilen bebeklerimiz. Şimdi gelin hatırlayalım Sıla Bebek davasını. Yani iki yaşında bir bebeğe istismar ve darp edilmişti ve bebek hayatını kaybetmişti. Evet, kolay konuşuluyor değil mi? Kolay da dinleniyor. Öyle hop geçiyor. Geçmiyor, geçmiyor. Bunu yapan anne, baba, kan can bağı olan tanıdıklar. Dışarıdakinin yapmasını bile normal görmüyoruz da bu hayatta bizi koruyacak, kollayacak tek merci olan aile buna göz yumuyor. Haberimize geçelim. Tekirdağ'da iki yaşındaki Sıla bebeğin istismar ve darp sonucu ölümüyle açılan davaya karar çıktı. Çok şükür, umarım adalet tecelli etmiştir. Bakıyoruz. Anne Bakiye Yeniçeri yirmi yedi yıl dokuz ay hapis. Ömür boyu olsaydı keşke. Kadir A. Bunlara da anlam veremiyorum. Ya istismar edenin Kadir A. Soy ismini de yaz. Hatta fotoğrafını da göster. Deşifre et ki rezilliği aşikar olsun. yirmi yıl altı ay hapis. Gökhan K. yedi yıl hapis. Selahattin Ö. Beraat. Ya buna göz yuman bile bence ömür boyu yatmalı. Yani çocuk haberlerinden çıkmak ve bunlardan bahsetmek istemiyorum ama yani değinmeden de geçmeyelim. Anne baba korumazsa kimse korumaz. Bir de bu konuyu işlerken kaybettiğimiz diğer çocuklar da aklıma geliyor. Onların davaları da görüldü. Birçok paylaşımda da gördüm, dillendirdim de Ahmet Minguzzi davası. Yani kanım dondu ya. Gerçekten yani böyle kanı donar ya insanın, ifade edemez. Davada avukatları, avukatlık mesleğine saygı duyuyorum. Elbette e, suçluyu da bir yerden iyi niyette görüp savunacak, kurtaracak amaçları o olabilir ama böyle bir şey de değil ya. Yani çocuğun çocuğa yaptığı zorbalığın ötesi bir hayat yok oldu, gitti. Bir tane masum melek toplum içinde pazarda katledildi, bıçaklandı, kameralar var. Açık beyan, herkes görüyor. Hani acabası yok. Net bir şekilde hepimiz izledik. Ne oldu peki? Şimdi içeride zaten tutuklu yargılanıyorlar. Fakat birbirlerine mektup yazmışlar. Diyor ki mektupta, aslanlar gibi yatar çıkarız. Sen ekmek çalmadın ha. Canın çekti baklava çalmadın. Armut çalmadın.
Bir insanın hayatını çaldın. Sen aslanlar gibi yatıp çıkamazsın inşallah diyorum. Diğer habere geçmeden hocam sizin de fikrinizi merak ediyorum. Bu çocuk cinayetleri ve en son bahsettiğimiz Ahmet'in davası ile ilgili.
Maalesef bu vaka örnekleri son dönemde çok arttı. Sadece öldürmek de değil, akran zorbalığı olarak da çok örnekleri var. Sakatlanma derecesinde olaylar gerçekleşti.
İzmir'de bir dava vardı değil mi gündemde?
Okuyoruz. Evet, evet. Görüyoruz. Yani hayat boyunca felç kalacak, sakat kalacak şekilde birbirlerine zorbalık yapanlar var. Hayat kaybetme derecesinde vakalar yaşandı.
Evet, bitti, yitirdi.
Bunlar maalesef çok olmaya başladı son yıllarda ve daha enteresan tarafı da şu zaten, bu kadar pişkince, bu kadar aymaz ve utanmazca bunların bu kadar rahat hareket edebiliyor olması, yani bir şeylere güveniyorlar gibi sanki.
Değil mi? Aslanlar gibi yatar. Asla adalet değildir o güvendikleri yer inşallah hocam.
Yani kesinlikle insanlığımızdan utandığımız durumlar. Yani nasıl yazabilir? Yani biz aslanlar gibi yatıp çıkarız falan, neyine güveniyor da bunu yazabiliyor?
Merak etme iyiyim aslanlar gibi yatar çıkarım demiş hocam.
Çok enteresan. Çok enteresan. Yani pişkinliğin ve aymazlığın altın çağını yaşıyoruz.
Evet, burada bir şey de söylemek istiyorum hocam. Anneye, teyzeye çok yorumlar var. Ya evlat kaybettiler, evlat kaybettiler. Ne yapsalar, yani ne yapsalar da döndüremeyecekleri bir kayıpları var. Uğraşları Ahmet'in yerinde olan çocukların başına gelmesin, kanunlar değişsin diye uğraşıyorlar. Yani gülerler, ağlarlar, üzüntülerini farklı yansıtırlar, dans ederler.
Evet.
Herkesin üzüntü şekli farklıdır. Onların yaşadığı bir kayıp var. Allah yar ve yardımcıları olsun. Adalet inşallah Ahmet için ve Ahmetler için tecelli etsin. Ay hocam, bir haber var ki sırada. Aslında bu haberi böyle dinledik, izledik, okuduk ve geçiştirdik. Hazır mıyız diğer habere? Vallahi hiç okuyasım, anasım yok ama mecburum, vicdani görev, gündem ve ötesinde, yani aslında gündemin ötesinde bu mevzu kapanmaması gerekiyor. Apo tartışmaları. Farkında mısınız? Haber çıktı. Hatta meydanlara dökülüldü, röportajlar yapıldı, şehit annelerimiz ağladı, babalarımız kahretti. Biz nasıl ya, olabilir mi acaba dedik, devletini milletini seven insanlar olarak böyle hani o kesim de şok oldu. Haberi ben bir okuyayım, hatırlayalım. Bence unutmamışızdır da. Türkiye'de bazı çevrelerin terör örgütü P K K'nın elebaşı Abdullah Öcalan için Sayın Apo veya Apo Bey ifadesini kullanması büyük tepki çekti. Çekmeliydi zaten. Şehit aileleri ve gaziler bu ifadeleri ihanet olarak gördü. Toplumun geniş kesiminde de bu sözler kabul edilemez bulundu. Konu kısa sürede kapatıldı, kapatılmak istendi ama gündem ötesinde inanılmaz iz bıraktı. Unutmuyoruz, unutturmuyoruz. Çünkü neden biliyor musunuz? Hala şehit anneleri evlatlarının mezarında gözyaşı döküyor. Bebek katili dediğimiz terör örgütü P K K'ya saygınlık ifade edilen bir ünvan koyamazsınız. Koyarsanız herkes tepki verir ve gerçekten işte orada devlet millet bütünlüğü için ayağa kalkılır.
O yüzden rica ediyorum, özümüz ve sözümüz, başlangıcımız ve bitişimiz aynı olsun. P K K ise P K K olarak devam etsin. Barıştan söz ediyoruz ya, şöyle düşünelim. Barış, barışmak güzeldir, iyidir. Fakat bazı durumlarda barışamazsınız. Sizin canınıza, malınıza, namusunuza, şerefinize, bütünlüğünüze zarar veren bir insanı Allah'a havale edersiniz. Affedemezsiniz. Ve küçük mantık yapalım. Günümüze bakalım. Şu an Gazze için gözyaşı döküyoruz, dualar ediyoruz. Şu anda Gazze'de yaşanan bu vahşetin sonunda buna sebep olanı affedebilir miyiz? Mümkün mü? Bence değil. Onun gibi bir şey. Gönül ister ki gündem ötesinde tatlı, güzel ve yüzümüzü güldüren haberlerle devam edelim ama son haberimizde çok konuşulan ve şaibe olduğuna inanılan bir sanatçımızla ilgili. Öncelikle onu en sevdiğim şarkısıyla anmak istiyorum. Başa yanmışım, boşuna sevmişim, değmez. Değmezmiş sana. Allah'ım değecek aşklar, sevgiler, e, insanlara denk getirsin. Allah'ım hayırlı, güzel ölüm nasip etsin. Gerçekten rahmet diliyoruz öncelikle. Günahları varsa affolsun, mekanı cennet olsun ama haberde şöyle geçiyor efendim. Arabesk sanatçısı Güllü, gerçek ismiyle Gül Tut Muş efendim, Yalova'daki evinde balkonundan düşerek hayatını kaybetti. Otopsi raporunda darp izine rastlanmadı ancak evindeki güvenlik kameralarında kesitler tespit edildi. Dosya cinayet büroya devredildi. Çok enteresan, bu haberi duyduğumuzda evladı, oğlu ilk işte annesinin vefatını açıkladı. Çok donuk bir tondaydı. Belki olayın şokundaydı. Bilemiyorum. Allah kimseye yaşatmasın. İşin aslında bilmediğimiz için çok da fazla duygu aktarımı ve yorum yapmayalım. Fakat herkesin zihninde ve kalbinde sessiz bir şekilde acaba cinayet mi? Ve şu an okuduğumuz haberde de ne görüyoruz? Darp rastlanmamasına rağmen dosya cinayet büroya devredildi. Demek ki bizim görmediğimiz ama hissettiğimiz ve anormal olan bir durum orada var. Yani yılların sanatçısı, değer verildi verilmedi, sevildi sevilmedi ki bence çok sevildi ve maalesef bizim sektörümüzde bazen kaybıyla kıymete binen sanatçılar var. Onlardan bir tanesi oldu. Günlerce ve hala e, gündüz kuşağını e, reytingleriyle süslüyor. Tabii ki e, bence televizyona ve bu kadar magazine konu olmamalıydı değerli bir sanatçımızın ölümü. Ama şaibe ve soru işareti açısından güzel ses getirdi ki cinayet büro durumu devraldı. Tesadüf müdür? Bir kadın e, düşerek ölür mü? Gerçekten kaza mıdır? Bunu bilemiyoruz ama yıllardır oturduğu ev, oda ve bildiği bir pencere. E, alkollü diyenler var ama hayır, ilaç alıyormuş arkadaşlar. O yüzden dengesini biraz zor tutuyormuş, yürümekte bile zorlanıyormuş çünkü belinde platinler varmış. Bunların hepsi konuşuldu. Konuşulmayan şu. Yani nasıl düştü? Neden orayı açıklayamıyoruz? Mesela biz şuradayız. Hocamız var, video çekiyor. Bana biri gelse dese ki Bugün burada ne oldu? Ben size derim ki ben haberleri sunuyordum, yorumluyordum, işte izleyicilerle buluşuyordum. Hocam da kafa sallıyordu, bana onay veriyordu. on kere sorun, on bir kere de ben bunu söylerim. Çünkü gerçek değişmez. Korktuğumuz, ettiğimiz bir şey yoksa deriz ki annem e, lavabodan çıktı, geldi. Ses kayıtları da var ya, ne oluyor lan burada filan diyor. Ne yapıyorsunuz diyor. Gülmeler, etmeler, e, atma, etme diye bir şeyler olmuş yani orada. Açıkla, açıklayın, herkes rahatlasın. Hocam bu konuda ne düşünüyorsunuz?
E, tabii ki olay şu an adli mercilerde. Şöyle, tabii ki emniyet güçleri bunu detayını açığa çıkaracaklardır. Savcılık açığa çıkaracaktır. Sadece büyük bir sanatçı, halkın gerçekten sevdiği, saydığı, şarkılarını severek dinlediği bir sanatçıydı.
Evet. Değmez mi sana dediğimiz.
Evet, yani aşk acısı çekenler işte veya ailesiyle ilgili sıkıntı yaşayanlar hep böyle arabesk kültürün, bu kültüre çok hakimdir ve bizim insanımızın da sevdiği şarkılardır aslında.
<laughs> Evet. Söyleyemediğim cümle arabesk. <laughs> Pardon. Hocam özür dilerim, özür dilerim. Hemen kesiyorum. Heh. Hissettim.
Bizim insanımızın da sevdiği bir müzik türüdür. Dolayısıyla kaybıyla genelde böyle insanlar maalesef kıymetleri anlaşılıyor. Çünkü halkın bir yerde duygularına tercüman olan insanlar bunlar.
Hı hı.
Bu şarkılar o yüzden çıkıyor ortaya. Yaşanmışlıklar var arkasında. İşte Ferdi Tayfur, Müslüm Gürses.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Evet.
Onu da bir gün çekeriz efendim, kayıplarımızı.
Hepsi gerçekten çok sıkıntılar yaşayarak gelmişler bir yerlere ve onları dile getirmişler aslında. O yüzden de tabii ki sevelim sevmeyelim çok eleştirilse de aslında halkın içinde bir yeri var.
Evet.
Bir karşılığı var.
Sevmeyen yok ki vefat ettiğinde bu kadar şaibeli bulunan bir sona herkes itiraz etti. Ölümüne kim sebep olduysa diğer aleme kalmadan bu dünyada da adalet tecelli etsin diyoruz. Günümüzdeki yaşayan bir efsaneden bahsetmek istiyorum aklıma gelmişken. Çok seviyorum. Derya Bedavacı ablam. <laughs> Seni çok seviyorum. Şarkılarını bayılıyorum. O da aynı ekolden geliyor bence. Ve kıymet biliniyor. Efendim, en azından sonunu biraz duygularla, güzel bir anmayla bağladık. Gündem ötesinden bugünlük bu kadardı. Hiçbir şey gördüğümüz, duyduğumuz ve şahit olduğumuzdan ibaret değil. Bunun bir de arka perdesi var. Yani ötesi. İşte o ötesini biz bilemiyoruz ama bilmek için biraz araştırmak, düşünmek ve gözlemlemek gerekiyor. Bir de bir şeyi unutmamak gerekiyor efendim. Kamera kayıtları olduğu için mesela herkes sesini çıkarttı ya, aslında her an ilahi bir kayıttayız. Yani biri bizi gözetliyor. Bu bir gerçek. Bunu unutmadan yaşayalım, davranalım ve sizleri Allah'a emanet ediyorum. Vaadimiz yeterse tekrardan gündem ötesinde buluşacağız. Lütfen yorumlamayı, bir arkadaşınıza göndermeyi ve bizleri beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.